Zikzak zıp zıp hopluyor, ormanları koruyor. Uba uba onun sesi, bu onun felsefesi.
Uba ma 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 marsupilami, ma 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 marsupilami.
Çalışır orman için, ailesi dostlarıyla, el ele hep birlikte. Uba uba katıl sen de bize.
Uba ma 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 marsupilami, ma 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 marsupilami.
Palombia da resim sanatı.
Aa, yapma Bibi. Saat sabahın altısı. İnsan bu kadar erken uyandırılır mı? Ah, bağırıp durma. Herkesi kaldıracaksın. Ne istiyorsun? Olamaz. Ne lekesi o, boya mı? Aa, hayır. İnanamıyorum. Sabahın bu saatinde ne yapmaya çalışıyorsun?
Hmm. Hmm.
Ee, sen ne zamandan beri resim yapıyorsun?
Dün geceden beri bununla uğraşıyorum. Renkler beni büyülüyor.
Ee, yani bu resim yapma hevesi birdenbire mi geldi?
Evet, aslında hayır. Dün gece tam yatağa giriyordum. İnternette bir duyuru gördüm. Ressam Augusto Varul çok geniş kapsamlı bir resim yarışması düzenliyormuş.
Augusto Varul mu? Şu dünyaca ünlü Augusto Varul mu? Yani senin en sevdiğin ressam.
Evet, ta kendisi canım. Daha önce resim yapmaya cesaret edememiştim. Ama onun duyurusu bir anda beni heyecanlandırdı. Varul hepimizin içinde uyuyan bir ressam olduğunu söylüyor. Yapman gereken tek şey içindeki o ressamı uyandırmak.
İyi de bu kadar erken kalkması şart mı?
Resmi nasıl buldun? Ama lütfen dürüst ol. Ben buna Yeşil Cehennem adını verdim.
Aslında e, bu resim bana biraz şey gibi geldi. Siyah.
Aa, benim vermek istediğim mesaj da tam olarak buydu Iris. Sen çok akıllı bir kız kardeşsin.
Ah. E, ben gidip kahvaltı yapayım.
Hmm.
Hmm, burada yanlış olan bir şey var ama ne? Biraz daha düşüneyim. Aa, buldum, siyah renk gerekiyor. Aa, ama bu boş. Nasıl olur? Her neyse, önemli değil. İçeride birkaç kutu daha var. Ha? Olamaz, buna inanamıyorum. Sen, sen ne yaptığını sanıyorsun Marsu? Güzelim tablom. Resmimi mahvetmişsin. Aa, bu bir sanat katliamı. Sen gerçek bir sanat düşmanısın. Aa, aa.
Sara nerede? Hala dışarıda resim yapmakla mı meşgule?
Evet, sabahın altısında tablonun başındaydı.
Bedeni kesin bir uzaylı tarafından yönlendiriliyor. Bütün işaretler bunu gösteriyor. Ağzında köpük var mıydı? Saçları pamuk atılmış gibi tiftik tiftik mi görünüyordu? Cildinde yeşil renkli minik minik sivilceler var mıydı?
Hmm.
Bunun nesini beğenmedin ki? Hmm, Hindistan cevizi sütünün tadı çok nefis.
Hmm. Gördün mü? Az önce şaka yapmıyordum.
Evet, hiperaktivite uzaylılar tarafından ele geçirilme belirtisidir. Kratum barakatakas turubetü kayu.
Hmm.
Aa.
Ha?
Ah, inanamıyorum. Bu resimlerin hepsini sen mi yaptın Sara?
Hayır, ben yapmadım. Onlar Marsu'nun eserleri.
Ha?
Evet, şu anda içimdeki sanatçı uyumak istediğini söylüyor.
Hmm. Hmm.
Hmm. Bir yolunu bulup buradaki Sara'nın gerçek Sara olup olmadığını öğrenmemiz gerekiyor. Bence ilk önce onu sinirlendirecek bir şeyler yapalım.
Tamam, şimdi yapmam gereken tek şey en güzel fotoğrafları seçmek. Sonra gelsin şöhret.
Ne yapıyorsun orada tatlı kızım?
Tablolarım arasında seçim yapıyorum.
Aa, sen resim mi yaptın? Harika. Bak Zoe ablan gerçek bir ressam olup çıkmış.
Aa, nerede? Yaptığım tablolar nereye gitmiş?
Aa?
Izidor! Hı?
Aa.
Ha?
Izidor, sen gerçekten hiçbir işe yaramayan tembelin tekisin.
Ha?
Seni mahvedeceğim, ayaklarından tavana asacağım. Palombia'ya geldiğine pişman olacaksın.
Bir dakika, ne yaptın sen Izidor?
Bilmiyorum ama bir şekilde işe yaramış. <laughs> Yaşasın. Öfkelendiğine göre sen gerçek Sara'sın. O kötü uzaylılar sonunda seni kendi haline bıraktı ve çekip gittiler. Evet.
Hı?
<laughs> Ha. <laughs> Yaşasın, uçuyorum.
Aa, buna katlanamıyorum. Aferin, teşekkür ederim Izidor. Yarışmaya başvuru için tek hakkım vardı.
Ha?
Senin sayende Marsu'nun yaptığı abuk subuk tabloların fotoğraflarıyla başvurmuş oldum.
Yanılıyorsun Sara. İki gündür sana bunu anlatmaya çalışıyorum. Fotoğraflarını silen ben değil.
Vır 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 vır, silen o değilmiş.
Hı?
Utanmasan suçu Marsu'nun üzerine atacaksın. Artık yaptıklarının sorumluluğunu üstlensen iyi olur.
Hmm. Nedir o? Aa.
Aa, aa, inanamıyorum. Nereden çıktı bu?
Helikopter buraya geliyor. Aa!
Aa, işte orada.
<laughs>
Aman dikkat!
Aa,
Hı? Ha, merhaba arkadaşlar. Vanderstad ailesinin evi buralarda mı diye soracaktım.
siz, siz, siz. Augusta Varul'sunuz.
Evet, ta kendisi. Eşsiz ve biricik Augusto Varul benim. Buraya düzenlediğim yarışmanın birincisine büyük ödülü vermek üzere geldim. He? Hayır!
Aa,
Aa. Aa.
aa,
Neden bu kadar kızdı anlamıyorum.
Aa.
aa.
Evet, böyle şeyler olabiliyor. Her neyse, biz işimize bakalım. Hemen söyleyeyim, Augusto Varul o tabloya kesinlikle hayran kaldı. Müthiş bir çalışma, çok yenilikçi, çok taze, çok cesur, çok etkileyici bir eser. Şimdi söyleyin, Sarah Vanderstad nerede?
Ne?
Bu muhteşem resmi yapan dahi ressam sen misin? Hmm.
Ee, ne yazık ki hayır. O resmi yapan Marsu'ydu.
Marsu mu dedin? Marsu senin takma adın mı? Evet, bu gerçekten harikulade.
Ben değilim, o.
Ne? O hayvan mı yani? Bu inanılmaz. Sen harika bir ressamsın. İnan bana küçük yabani yaratık Augusto Varul seni diğer gezegenlerde bile tanınan çok büyük bir yıldız yapacak.
Ah, biri bana bunun kabusu olduğunu söylesin.
Ee, özür dilerim. Kendimi tanıtmayı unuttum Bay Varul. Bernard van der Staat.
Tanıştığımıza çok sevindim sevgili Bernard. Bernard dememin bir sakıncası yok değil mi?
Ta tabii ki yok. Memnun olurum.
Bir şey sormak istiyorum Bernard. Bir süre burada sizinle birlikte kalabilir miyim? Bu inanılmaz resim ustası, müthiş yetenekli sanatçıyı daha yakından tanımak istiyorum da. Yani Marsu'yu.
Palombia'da istediğiniz kadar kalabilirsiniz Bay Varul. Sizin gibi ünlü bir sanatçıyı burada evimizde ağırlamak bizim için bir onur.
Teşekkür ederim, buna çok sevindim. Hı? Hadi bakalım. İşte oldu.
Ee, biliyorsunuz, isterseniz bizim evde de kalabilirsiniz. Yani yerimiz var.
Evet, güzel, sevimli ve özgün rustik özellikleri olan bir eviniz var. Ama ne yalan söyleyeyim, bana göre biraz fazla özgün.
Hmm.
Pekala Üstad Marsu, bir dakika izninizi rica ediyorum. Döndüğümde konuşuruz. Hı, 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 hı. Na, şu tuvallerimi nereye koydum? Tuvalleri nereye koyduğumu hatırlamıyorum. Hı? Hı?
Ee, Bay Varul, ben sizin en büyük hayranlarınızdanım.
Hı?
Küçüklüğümden beri resim yapmayı hep sevmişimdir.
Ee, hı.
Düzenlediğiniz yarışma içimde uyuyan ressamın uyanmasına...
Çok güzel Sara. Söylediklerim beni mutlu etti ama şu an bunları konuşmaya vaktim yok. Üstad Marsu'yla çok önemli bir görüşme yapmam gerekiyor. Ah!
Aa,
Tuvalleri buldum. Hmm.
aa, e,
Evet, işte geldim. Ee, e, Marsu nereye gitti?
O beklemekten hoşlanan biri değildir. Ne de olsa hayvan tabii.
Büyük ihtimalle şu anda Sazlı Nehrin kıyısında bir şeyler araştırıyordur.
Evet, anlıyorum. Ona sıra dışı fikirler verecek olan ilham kaynağını arıyor olabilir.
Evet, ya ilham arıyor ya da yiyecek bir şeyler. <laughs>
Ah, neredeyse beş dakikadır ormanda yürüyoruz. Artık dayanamayacağım.
Marsu buralarda bir yerlerde olmalı.
İşte bakın orada. Kıyıda balık tutuyor.
Aha!
Aa! Ah!
Evet, burası çok ilginç ama ressam Marsu'yu göremiyorum. Ne? Ha? Evet, söyler misin Üstad Marsu, postundaki grafik desenlerini sen mi yaptın? Eğer öyleyse harika bir tasarım. Noktacılık tarzından etkilenmiş olmalısın. Bu arada sanırım Marsu ismi Marcel'in kısaltması öyle değil mi? Her neyse Marsu, bir an önce konuya gelelim. Büyük oranda sıra dışı eserler veren bir ressam olduğumdan dolayı muhteşem dehanın nasıl çalıştığını görmek için sabırsızlanıyorum. Aha, gözlerinde çakan o sıra dışı sanatçı kıvılcımı dikkatimden kaçmadı.
Hı? Onunla ne yapmaya çalışıyor? Neden resim yapmıyor? İnanamıyorum. Hadi artık başla şu resmi yapmaya. Hı? Ee, yani demek istediğim Marsu'nun nasıl resim yaptığını görmek için sabırsızlanıyorum.
Biliyorsunuz, Marsu resim yapmayı daha çok oyun gibi görüyor.
Ne? Oyun gibi mi?
Evet, oyun gibi.
Hmm.
Marsu'nun huyu böyle. Bir şey onun için eğlenceli değilse zahmet edip uğraşmaz bile.
Tamam, ne yapmamız gerektiğini biliyorum. Ona biraz şevk vereceğiz. Eğlenceli sanat ortamı oluşturup onu coşturacağız. Evet, hadi herkes tuvalini alsın. Resim yapıyoruz. Çok güzel. Yeteneğinizi sergilemek için on beş dakikanız var. Lütfen beni şaşırtın. Herkes yerine hazır, başla. <laughs> Ne? <laughs>
Aa.
Süre doldu.
Aa.
Bitti.
Hı?
Fırçaları bırakın. Hmm. Evet, burada bir şey var. Doğrusu ne olduğunu tam olarak bilemiyorum ama umut vaat eden bir resim. Hmm. Devam edelim. Bu resim bana biraz şey gibi geldi. Nasıl söylesem iyi hayal gücü örneği. Hmm.
Hı hı.
Hmm. Ee, kırmızı bir elma. Ha evet, bir elma. Gerçekten çok ilginç bir fikir. İnsanın aklına birçok şey getiriyor, değil mi? Yani farklı şeyler düşünüyorsun. Kırmızı elmayı. Evet, neyse, her neyse. Aa, Augusto Varul bu resim tarzına bayılır. Son derece yalın, son derece içgüdüsel, son derece plansız, adeta bebeğin elinden çıkma. Bu resim kesinlikle seni yansıtıyor Bernard. Devam edelim, evet. İşte gerçek sanat ve gerçek bir sanatçı. Üretkenlikte sınır tanımıyor. İzninizle şöyle tanımlayayım. Bu resim Marsupilami tarzı bir harika. Ah, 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 ah. Muhteşem bir yetenek. Marsu kaba ve berbat bir yaratık olabilir ama dehasını görmezden gelemeyiz. Tekrar servete ve o görkemli yaşama kavuşabilmem için bu fırsatı kullanmalıyım. Yaptığı bütün tablolar şu an benim elimde. <laughs> Zekice planım işliyor. Hoşça kalın. Bir daha görüşmemek üzere Vander bilmem ne ailesi. Üzgünüm ama ne yazık ki herkes dünyaya büyük bir sanatçı olarak gelmiyor.
Hmm. Oh.
Aa! Ama... Hmm.
Varul, sen gerçek bir dahisin. Müthiş parlak bir zekan var. Mümkün olsa seni alnından öperek tebrik ederdim. Ah, Marsu denen o yaramaz hayvan helikopterimi mahvetmeseydi eminim dönüşüm çok daha kolay olabilirdi.
Yerinde olsam soldan giderdim.
Hı?
Seni tanımasam bir hırsız gibi kaçıp gittiğini düşünecektim.
Aa, şey, tabii ki öyle bir şey yapmıyorum. Amacım gece serinliğinde resimleri biraz havalandırmaktı. Biliyorsun, sıcak hava tabloların kalitesini bozuyor.
Öyle mi? Bana Marsu'nun resimlerini çalıyormuşsun gibi geldi.
Olamaz, daha neler. Bak kızım, Augusto Varul'a kimse hırsız diyemez. Augusto Varul çok çok büyük bir sanatçıdır. En büyük tutkusu resim yapmaktır. Sanatında sınır yoktur ve her gün bir başyapıt ortaya çıkarır. Anlıyor musun?
Aa, demek öyle. Doğrusu buna çok şaşırdım. Çünkü geldiğinden beri eline resim fırçası aldığını görmedim.
Ya. Evet, çünkü ben... Ben her ortamda çalışamam. Daha doğrusu artık çalışamıyorum. <laughs> Parlak beynim artık hiçbir şey üretmiyor. Aklıma güzel bir fikir gelmiyor. İlham kaynağım beni tamamen terk etti. Üstün yeteneğim adeta kurudu. Ah, artık bitti. Kariyerim sona erdi.
O halde bu resim yarışmasını bu yüzden düzenledin, öyle mi?
Evet, aynen öyle. İnternette Marsu'nun yaptığı resimleri görür görmez işte kurtuldum dedim. Şimdi çok utanıyorum. Ne kadar utandığımı tahmin bile edemezsin. Düşünsene, büyük Augusto Varul bir hayvan tarafından yapılan resimleri çalacak, çalacak kadar alçaldı. <laughs>
Doğrusunu isterseniz hala inanamıyorum. Son derece kibar biri gibi görünüyordu.
Belki o gerçek Augusto Varul değildir. Ağzında köpük var mıydı? Saçları böyle tiftik tiftik miydi?
Hmm.
Değil miydi? Nasıldı?
Hmm.
Hmm.
Onu bu durumda yalnız bırakamayız. Bir şeyler yapmak zorundayız baba.
Yaptığı şeyden sonra mı dalga mı geçiyorsun? Bahse girerim bana özel ders verme teklifinin ardında da gizlice buradan sıvışma planı yatıyordur.
Ben Iris'in söylediklerine katılıyorum. Tekrar resim yapması için ona yardım etmemiz gerek. Sonuçta bizden özür diledi.
Tamam, e, yardım edelim ama bunu nasıl yapacağız?
Ee, evet, tabii insan sonunda kendini mutlu hissedeceğini düşünerek bir şeyler yapar ve bunu içten duygularla yaptığı işten zevk alarak gerçekleştirir. Tıpkı Marsu gibi. Bay Varul, probleminize bir çare buldum. İçinizde uyumakta olan Marsu'yu uyandıracağız.
Ee, kusura bakma ama söylediğin şeyin işe yarayacağını sanmıyorum.
Bence işe yarar ama sizin de Marsu gibi davranmanız gerekiyor. Lütfen onun yaptıklarının aynını yapmaya çalışın. İnanın bana kısa süre sonra ilham kaynağınız geri gelecek.
Hem zaten kaybedecek bir şeyiniz yok.
Ee, e,
Hadi ama Bay Varul, daha ne bekliyorsunuz?
Tamam, onu takip edeceğim ve dediğini yapmaya çalışacağım. Hmm.
Aa, hayır, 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 hayır. Marsu ne yapıyorsa aynısını yapmanız gerekiyor.
Hmm? Uba, uba, uba. Uba, uba, geliyorum. Hı? Çok tuhaf. Ee! Neden aynı şeyleri yapmak zorundayım bilmiyorum. Şu anda içimde ilham kaynağı değil, kabarmaya başlayan bir öfke duygusu var.
Lütfen denemeye devam edin. Birazdan göreceksiniz.
Yo. Tamam, dediğiniz gibi olsun. Hmm. Burası gerçekten harika. Ne kadar eğlendiğimi anlatamam. Aa! Timsah!
Aa!
Timsah!
Marsu'nun yaptığı şeyin aynını yapabilirsiniz.
Hayır, hayır, kesinlikle yapamam. Buna daha fazla devam edemem. Sırf Marsu'yu taklit edeceğim diye çürük meyveler yedim. Çamur kokladım. Çılgın bir ailenin sözlerine kanıp derdimin çaresinin bu koca ormanda olduğuna nasıl inanabildim bilmiyorum ama artık bitti.
Hı?
Aa.
En azından denemedik demeyiz.
Dur bir dakika. Çılgın bir aile derken bizi mi kastetti o?
Bu insanlar hasta. Hiçbiri normal değil bunların. Hepsi... Ah!
Ha? Aa.
Ah! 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 Hayatım boyunca hiç bu kadar aşağılanıp rezil duruma düşürüldüğümü hatırlamıyorum. Ben dünyanın en büyük ressamı Augusto Varul. Herkesin saygı gösterdiği büyük bir sanatçı. Bir bataklığın ortasında çamur içinde kurbağalar gibi debeleniyorum. Hı?
Hı?
Hı? Benimle alay ettiğiniz için kendinizden utanmalısınız. Ne? Ne kadar şaşkın görünüyorum. Ama bir şeyi kabul etmek zorundayım. Evet, gerçekten şu halimle komik görünüyorum. Başımın üstünde nilüfer çiçeği gibi bir bere var. <laughs> Gülmenin insan ruhuna ne kadar iyi geldiğini unutmuşum. Ah Van der Stad ailesi. Bendeki değişimi dikkatle izleyin. Karşınızda bir kurbağa var. <laughs> Kanatlarımı böyle çırptığım zaman da küçük Yusufçuk gibi oluyorum, öyle değil mi?
Hı?
Ben Yusufçuk oldum. İyi bakın. İyi bakın Yusufçuk'a.
Ah, günaydın çocuklar. Dün gece ağaç kütüğü gibi uyudum. Hayır, daha doğrusu tarla faresi gibi. Hayır, su samuru gibi.
Hı?
Tarla fareleri uykuya düşkün değildir.
Hı?
Her neyse. Varul nerede?
Dün yaşadığı onca şeyden sonra eminim yataktan kalkamamıştır.
Aa.
Ha?
Ha?
Ee, Varul!
No.
Na, dün geceden beri resim yapıyorum. İçimdeki sanat ateşi tekrar yanmaya başladı tabii. Bu sizin sayenizde oldu sevgili dostlarım. Evet, siz bana yaşama sevinci verdiniz. Son zamanlarda kendimi fazla ciddiye almaya başlamıştım ve estetik duygularımı kaybetmiştim.
Ha?
Gel sana sarılayım Marsu. Ah, sonunda içimde saklanan Marsu'yu buldum. Onu uyandırdım. Ve sen genç sanatçı. Resimlerinin gelecek vaat ettiğini söylerken inan bana abartmıyordum. Sende ressam kumaşı var. Umarım benden özel ders almak konusunda hala ısrarlısındır.
Gerçek varul olduğunuzdan emin misiniz bayım?
Hı? Saçmalama Isidor.
Tamam, bu kez onun uzaydan gelmiş bir yaratık olduğunu iddia etmiyorum. Sadece yıldız tozu yutmuş çok yetenekli bir dünyalı olduğunu söylüyorum onun.